Evet, şu anda tam yangın bölgesindeyiz. Şu anda sizler alevleri görüyorsunuz efendim. Yoğun bir mücadele var. Yangın bölgesinde yangının kontrol altına alınması amacıyla. Arkamda dumanları görüyorsunuz. Bu sadece bir parçası. Bakın içeride alevleri görüyorsunuz. O kadar geniş bir alana, o kadar geniş bir bölgeye yayılmış ki şu anda yangın. Bakın her tarafta, her tarafta alevleri görebiliyorsunuz. Bakın dağın alt tarafından tutun da üst tarafına kadar, üst bölgeye kadar alevler her tarafta görünüyor. Burası, bakın burası yanmış durumda. Buradaki alevler karşıya geçmiş durumda. Çünkü ekipler bir türlü kontrol altına alamadı yangını. Yoğun rüzgardan dolayı. İşte burası, buradaki ağaçlar biraz önce kül oldu. Resmen kül oldu. Buradaki tahribatı da görüyorsunuz. Yangının o yakıcı, yok edici etkisini görüyorsunuz sizler de şu anda. Fırnız'dayız efendim. Fırnız'da mesire alanlarının olduğu bölgede çıkan yangın rüzgarın da etkisiyle çok hızlı bir şekilde büyüdü. İtfaiye ekipleri, Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri olaya müdahale için yola çıktı. 5 helikopterle 600, düzelteyim 200 personelle müdahale edildi. Şu anda müdahale devam ediyor. Lakin bakın bu bölge, yani bulunduğum noktanın karşı tarafı, işte bu bölge tamamen küle dönmüş durumda. Tamamen yanmış durumda. Burası kontrol altına alındı. Lakin o kadar büyük bir yangından söz ediyoruz ki, o kadar büyük bir yangından söz ediyoruz ki bakın o yangın derenin, burayı bilenler bilir. Hani bir derenin içerisinde Fırnız, derenin karşı tarafına yansımış. Şimdi şurası piknik alanları zaten, bakın görüyorsunuz piknik alanlarını. Lakin karşı tarafta yükselen dumanları da görüyorsunuz ve dumanlar adeta her tarafı sardı. Alevleri görüyorsunuz şu anda. Biraz yakınlaştırmaya çalışayım. İnternette biraz zayıf çekiyor, onu da ifade edeyim sizlere. Evet, alevleri görüyorsunuz bakın. Dumanların arasında yükseliyor burası. Özellikle tepe kısım, bakın tepe kısma doğru şöyle bir yakınlaştırmaya çalışacağım. Evet, tepe kısımda bakın alevlerin yükseldiğini görüyorsunuz sizler de şu anda. Ama ekipler canla başla bir mücadele ediyorlar burada. Özellikle tepe kısımda çok yoğun bir duman var. Orada yoğun bir alev var. Bu sadece bizim şu anda bu etapta sizler için görüntüleyebildiğimiz, görüntü alabildiğimiz noktalar ama yangın burada şu anda rüzgarın da etkisiyle oldukça hızlı bir şekilde büyümeye devam etmekte. Yerleşim yerleri de bu arada 35 evin tahliye edildiğine dair ilk etapta bilgi aldık. Bakın şuradaki kısım, şu kısım sadece şu anda yansıyan kısım. Hemen yakınlaştırmaya çalışacağım. Net göremeyebilirsiniz. Burada internet de biraz zayıf, onu da ifade edeyim. Bakın. Evet. Farklı iddialar var tabi. Torpil atıldığına dair iddialar var. Mangal ateşinden çıktığına dair iddialar var ama neticede sebep ne olursa olsun, ne olursa olsun şu anda güzelim ormanlarımız, ciğerlerimiz ki burası Fırnız bölgesi, mesire alanıydı burası. Burayı bilenler iyi bilir. Yolun hem derenin düzelteyim hem sağından hem solundan piknik alanları vardı. İnsanlar gelir burada dinlenirdi. Ama derenin bir tarafı, yani piknik alanına gelirken sağ tarafı şu anda görüldüğü üzere kül olmuş durumda. Diğer taraftan yangın karşı tarafa da sıçramış durumda. Orası da maalesef ki maalesef yanıyor, yanmaya devam ediyor. Çok hızlı bir şekilde alevler yansımaya, alevler büyümeye devam ediyor. Rüzgarın etkisiyle büyümeye devam ediyor. Buradaki tabii canlı hayatı da olumsuz etkiliyor. Onu da ifade edelim. Aslında çok güzel bir doğaydı burası. Çok güzel bir yerdi. Hani bir yandan işte su sesi, bir yandan yemyeşil ormanlar insana ayrı bir huzur verirdi. İnsana ayrı bir mutluluk verirdi ama gelin görün ki şu anda büyük bir yangınla mücadele ediyor burası. Ekipler yoğun bir şekilde müdahalelerini sürdürmekte. Maalesef şimdi ben geldiğim herhalde 5 dakika gibi bir süre oldu ama 5 dakikada alevlerin çok çok fazla büyüdüğünü görebiliyorum buradan. Hemen şöyle geriye doğru siz tam seçemiyor olabilirsiniz. Bakın, büyütmeye çalışacağım. Büyütmeye. İşte bakın alevleri görüyorsunuz. Alevleri görüyorsunuz. O alevler aslında çıplak gözle çok yoğun bir şekilde görülüyor. Onu da ifade edelim. 4-5 saatten beri de buradaki çalışmalar sürüyor. Yangının başlangıç noktasını tam olarak bilemiyorum. Burada yetkililerden de bilgi alamıyorum. Çünkü yetkililer sadece yangına odaklanmış durumda.
Onları da çok fazla meşgul etmek istemiyoruz. Onu da ifade edelim. İşte yangın bu ormanlara doğru geliyor efendim. Maalesef bu ormanlara doğru geliyor. Arazi koşulları da çok zor. Onu da ifade edelim. Ormanlık alan. Arazi koşulları da çok zor olunca müdahale elbette ki zorlaşıyor. Çok geçmiş olsun diyelim. Kahramanmaraş'ımıza, Fırnız bölgemize, buradaki vatandaşlarımıza ki burada bir köy vardı, ismini unuttum şu an. Evet bakın yangın, alevlerin yükselişini görüyorsunuz. Bakın bir iki dakika önce bu kadar büyümemişti bu alevler. Bakın şimdi çıplak gözle dahi rahatlıkla seçilebilecek hale geldi. Bakın işte o küçük görülen alevler şu anda buradan çok büyük bir şekilde görülüyor. Siz oradan çok küçük bir şekilde görebilirsiniz. Rabbim yardımcımız olsun diyelim. Ciğerlerimiz yanıyor yeniden. Bunun üzüntüsü var. Burası yanmış bölge. Derenin üst kısmı yani sağ tarafı maalesef kül olmuş durumda. Şimdi ekip arkadaşlarımla yukarı doğru çıkmak istiyorum ama orası yanmış. Neyle karşılaşacağımızı da bilmediğimiz için oraya doğru da çıkamıyoruz. Lakin şunu tekrar söyleyeyim. Yangın çok hızlı bir şekilde büyüyüp tüm ormanı sarmaya devam ediyor. İşte siz de şu anda yangının devam ettiğini görebiliyorsunuz efendim. Bakın. Evet. Tekrardan döneceğiz sizlere, takipte kalın.